Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iki boyutlu Minecraft oynuyoruz. Nasıl iki boyutlu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani her şey dümdüz. Her şey dümdüz yani. Biz bunlarla çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Ana! Videonun gerisinde düşünmez yani. Ama iyi ki üstümde eşya yoktu. Yoksa bütün eşyalar giderdi. Tamam, ben hızlıca yapayım bence şunu. Buz ve lav. Arkadaşlar, biz bu bunun bu seriyi bu bunun serisini çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet. Sen mi konuştun? Evet. Ben çok güçlü. Ben Minecraft insanıyım. Yani istediğim gibi konuşabilirim ya. Konuşabiliyorum, konuşabiliyorum. Bak birazdan düşeceksiniz. Yoksa bak hiçbir şey yapamayız. Evet, doğru söylüyorsunuz yapak. Ha arkadaşlar, burada lava düştüğünüz anda ölmüyorsunuz bu arada. Yani eşya ölüyorsunuz da ama e, eşyalarınız gitmiyor. Öyle bir varsayım var. Şimdi biz çoğunluğuyla burada olacağız. Lavı da buraya dökersek. Ve efsane oldu. Şimdi biz kendimize çok fazla eşya yapmamız için. Arkadaşlar video boyunca birazcık konuşmayacağım. Ondan dolayı e, sesim gelmeyebilir. O yüzden hızlandırıyorum.
Yani arkadaşlar sonunda burada ne aradığımı bilmiyorsunuz değil mi? İşte burada istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Burada satın alabilecek yerler var. Sonunda benim üç T L'm var. O, o yüzden yani ki Minecraft böyle kendi kendine üretiyor parayı. Yani sizin sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ama geliştikçe oluyor onlar arkadaşlar bu arada. Ne oldu la? Lan gel. Lan ne oluyor la? Ha, tamam. Kardeşim bir sakin ol. Arkadaşlar daha yeni oynadığım için tam bilmiyor olabilirim. Üzgünüm. Şimdi yine yapayım. Crafting'imizi yapak mı? Ay, yapıldı zaten. Ya benim kafa gitti. Ocağı kapamam. Bu taraftan galiba. Aa, buldum. Şöyle şunları koy, şunları koy. Şöyle, şöyle bunu yaptım. Şimdi taz, tasları kırma zamanı. Domuzcuk sıra sana gelecek. Aa, pembe oldu. Arkadaşlar bu, bu Minecraft'ta pembe olanabiliyor mu? Bu taslar yorumlara yazmayı unutmayın. Ana tas orada kalmış. Tam dibine yaklaşayım da öyle olsun. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter bence. Ama e, ger bir önemli eşyalarımı şuraya koyayım. Şöyle. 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 Tas ki bende kalsın. Tas bana lazım. Şöyle koy. Toprak neyse. Kova kesinlikle gerekiyor. Fidan da gerekiyor. Ya da ben fidanı şimdi ekeyim. Yoksa bana çok fazla gerekiyor. Böyle aç. Domuzcuk sen hala burada mısın ha? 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 Yo yo.
Neredeyse gidiyordu ha. Benim kandırıyordu ha. Etimizi koyak. Et gerekli çünkü. Al sana toprak be. Beni gıcık etti valla. Sen buraya. Daha sonra hepinizi teker teker yapacağım. İlk önce her şeyimi tasa çevireyim. Bulamadım ki tasları. Lan tas nerede? Ve buldum. Bir tas kazma yapsak. Olur mu yani? Lan ben sopaları neden orada bıraktım ya? Şimdi de onu almaya gideceğim. Akılsız ben. Ya nerede sopa? Arkadaşlar pardon. Ha, akşam mı oldu? Akşam mı oldu? Şunu, şunu açayım da siz daha iyi görünür diye. Arkadaşlar şarjım bitecek. Allah. Benim gibi bir gerizekalıya tüküreyim. Yok, o bir şey olmaz. Bizde ikinci bir buz daha var. Ben neden tırmanamıyorum ha? Evet, tamam. Şöyle. Kır. Tamam oldu. Arkadaşlar ikinci bir buzumuz olmasaydı kesin bitmiştik. Şimdi o zaman yapak. İki saattir yapamadım yani. Bir kazmamızı yapak değil. Tamam ben tasını alayım. Şimdi. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bak çok hızlı kırıyoruz arkadaşlar. Bununla bir stack falan yaparım da. Ama sizin sıkılmamanız için ben e, biraz böyle hızlandıracağım. Sen neden konuşuyorsun önümde adam? Canım sıkıldı. Sen konuşunca da ben de oturmak istedim. Aa sen birazcık konuşsana, benim de canım sıkıldı. Evet. Ne eveti? Hiçbir şey. Arkadaşlar ne diyorsa artık. Konuş diyorum. Tamam. Söylüyorum bak.
İşte bakıyorum ha. Takıldım. Arkadaşlar takılmış. Seni kurtaramam, üzgünüm. Ben konuşayım. Lay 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 lay. Ben çok güzel bir adamım. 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 Ne yaptın la? Bir tane adamı öldürdüm. Domuzcuk gitti. Yehu yehu. Ana ağaç bilmiş orada. Gideyim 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 gideyim. Ana! Olamaz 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 olamaz. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın canı, bak hiçbir eşyamız gitmedi. Yani dikkat et. Ay, ana, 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 ana. Sen ne saçmalıyorsun onda? O zaman ben bunu buraya koysam bebek oyuncağı gibi giderim la. Evet lan. Çok zekiyim he. Ben ne diyorum? Sen al. Şöyle. Lan ya bu oyunun aslını öğrenemedim be. Bu nasıl oyundur? Lan benim kafasızlığım yetmiyor mu? Arkadaşlar üzgünüm. Daha hiç bilmiyorum. Brawl Stars o kadar çok oynadım ki. Ben ne olduğunu unuttum oyunun. Sonra ma- gerçek Minecraft oynayabilirim arkadaşlar. Hiç bilmem. Eşyaları gidelim daha. Çoğunlukla ben YouTuber'lardan öğreniyorum arkadaşlar bu oyunları. Ben de oynuyorum. Sen olsana. Ha oldu. Beni neredeyse çıldırtacaktı ha. Sen de az değilsin he Minecraft. Abi! Lan orada bir domuz var. Evet doğru söylüyorum. Şunun düşü tek kasa. Topraklar siz gidin. Bana yardımcı olacaksınız. Arkadaşlar yoksa işimizi bozuyor o domuz. O yüzden attım. Abi lütfen bana limonlu limonlu mu kanlı kanlı tıkattı tıkattı bir sağdan bir soldan gıdık gıdık. Alır mısın? Öyle bir şey yok dünyada. Saçmalama. Abi ama ya. Arkadaşlar çok fazla özür dilerim. Kuzenlerim gildeyim. O yüzden ben şimdi balkona geçiyorum. Ana balkonda pislik gibi ya.
Evet. Kır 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 madenciyim, madenciyim, madenciyim. Bir sessiz ol ya. Sen benim konuşmamı istemiyor muydun? İstiyordum. O zaman şimdi neden konuşma diyorsun? Ne yapayım Hamdi? O zaman senin adın ne olsun biliyor musun? Sağdan soldan dıgıdık dıgıdık, yandan yondan yıgıdık dıgıdık. Ah! Canımı sıktın ha. Konuşmuyorum ha. Ah. Arkadaşlar Hamdi bize küstü. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ah kazmıyorum. Bunu da kırdıktan sonra kazmıyorum ha. Aha bak kazmıyorum ha. Ah, küstüm seninle. Ya konuşsana lütfen. Lan. Bizim kazmamız nereye gitti la? Lan? Lan? Ne oluyor la? Ay anam. Anam kafayı yiyeceğim ha. Al şunu lan. Lan. Neden oldu sen burada? Sen aç, sen aç. Arkadaşlar ne yapacağım? Çalışmam gitmiş yalnızlıkla. Bu nasıl bir el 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 el. Yatak nasıl yapılıyordu bu arada? Ben bir satın alıp geleceğim arkadaşlar. Bir dakika, yatak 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 yatak. Ben ne yapıyorum lan? Lan ben ne yapıyorum? Kafayı mı yedim? Arkadaşlar ben kesinlikle kafayı yedim. Kesinlikle. Yoksa ben bu kadar kafasız değildim. Evet çok kafasızsın. <laughs> Sen görürsün ha. Ya nerede ya? Arkadaşlar he, ismimi ne yapmamı istersiniz? YouTube ismimi ne yapmam gerektiğini yorumları yazın. Ben şöyle bir isim belirliyorum. X X'Lider X'la X Mustafa X Miter X. Arkadaşlar sonra ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ama sizin fikrinizi duymak istiyorum. Ya da hmm, ne düşünüyorum, ne düşünsem, ne düşünsem ne olursa. Heh. Buradayım bir. Sahte gerekiyor, bir de yün. Tamam kolay. Satın almam gerekiyor şöyle. Dört tane yünüm oldu. Ama daha fazla gerekiyor. Ama ben ne yapıyorum? Arkadaşlar aklımda bir şey var da yapamıyorum sonunda.
Bunları dönüştürerek. Nasıl dönüştürüyor la? Bunlar dönüştürülmüyor mu? Aa! Nasıl siz de bir gidin la. Arkadaşlar YouTube ismim e, ben mobil oynadım, oynadım ki X-Mobil. Arkadaşlar ismim buldum. X-Mobil. X-Mobil. İsmimi sevenler bildirim zilini ve abone olmayı ve like atmayı unutmasın lütfen. Çok istiyorum. Ben YouTube'dan bir şeyler kazanmak istiyorum. Hadi arkadaşlar yaparsınız. Siz kralsınız. Hadi na. Hadi bir yatağı yapamadık ya. Beyinsiz kesin. Beyinsiz. Beyinsizin önünden gidiniz ya. O yüzden abone olmuyorlar, like atmıyorlar. Ben neyim ki zaten? Çünkü ben bir eziyim. Hiç kimse beni sevmiyor. Nasıl bir şeydir bu la? Heh, buldum la. Bir tane daha mı gerekiyor? Yok artık la. Param bitti param. Ne diyorsun sen? Param bitiyor. Diyor ki abi gel gel. Senin paran bitmez. Deliler. Delilo delilo destana. Delilo delilo destana. Affedersiniz arkadaşlar, düğündeki sağlık kaldı. Birkaç gün önce düğün yaptık. Bundan dolayı. Aha dört T L birikmiş. O kadar zekiyim ki beynim full Minecraft. Tak tak olmuş ha. Baba yer mi yemez çünkü ben babayım. Babaların kralı, babanın karısı, anlayalım maması, kara karası. Söyle arka. Ben ne yapıyorum ya? Söyle. Ana söyle. Ana.
Videoda mıyız?
Evet. Arkadaşlar kardeşim geldi. Hepinize, herkese merhaba de Ömer.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi.
Abi seviyorum azıcık vereyim.
Tamam geliyorum. Su, su, ben su yatağımı yapayım, bitiriyorum videoyu. Ömer'in de karnı acıkmış arkadaşlar. Midesinden gurultular geliyor. Nerede benim? Ben nerede arıyorum ya? Benim beyinsizim kesin ya. Benim gibi bir beyinsizin bu kadar aptal olması gerekiyor mu ya? Lan yap lan.
Sen merdivenden çıkıyorsun değil mi?
Evet tabii bu senden ama başka nereden çekeceğim ha? Başka nereden çekeceğim? Kafamın kafasına döndüm resmen.
Abi sen bekliyorsun söyleyeyim.
Tamam, kapıyı kapat giderken. Ben su yatağı yapayım da arkadaşları bekletmeyeyim. Arkadaşlar özür dilerim, o kadar da uzun sürmemeliydi. Ya ben de bile strese girdim ha. Birazdan çakacağım sapla. Çakma la. Çakacağım. Çakma la. Ben kaçay. Ya kaçma lütfen. Neden? Bunu, bunu yapmam gerekiyor. Hah, yatak en sonunda bitti. Ama nasıl yataktı la? Arkadaşlar biz bu yatağı nereye koyacak bilemedim. Arkadaşlar diğer videodan sonra diğer videoda ben bu yatağı bir yere koymaya çalışacağım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha sonraki bölümde de su çöle de gitmeyi unutmayacağım. Bak göstereyim. Buraya, oraya da gideceğim. Ve sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.